İnsanlar var olmak istediği kişiye ulaşmaya çalışırken sürekli olarak karşılarına korkuları çıkar. Eğer bu korkular ve kaygılar olmasaydı insanlar hayallerine çok daha kolay ulaşırdı. Neden korkuyorsunuz? Sevdiğiniz kişiye açılmaktan mı? Ailenizden uzakta kalmaktan mı? Çok para kaybetmekten mi? Topluluk önünde konuşmaktan mı? Dostum, korkunu bul. Seni baştan yaratacak ya da yok edecek olan şey korkundur. Ben korkuyu severim. Çünkü her korkunun arkasında olmak istediğin kişi yatar. Korku kendini empoze eder. Yani böyle bir şey yok. Onu içinde yaratan sensin. Yok edebilirsin. Korku soyuttur. Dostum, eğer korkunla yüzleşirsen onun büyük olmadığının farkına varacaksın. Artık biliyorsun. Korkun çok küçük. Enerji asla transferi kaybetmez. Bu negatif enerji, bu korku, onu ancak sen yok edebilirsin. 10 kat daha iyi olsam ne olur deme. Daha fazlasını yapabilirsin ve yapacaksın. Düşün, neye ihtiyacın var? Eğer sen bundan bile kaçarsan başka neyi aşabilirsin? Bu sensin. Sen olmalısın. Zafer senin olmalı. Kaybetsen bile en azından denedim dersin. Hayallerinin peşinden git ve onu kazan.